Aristo Yayın Evi yazarlarından bir tanesiyim. Aynı zamanda e, icra iflas hukuku alanında e, birçok e, kitabım bulunmakta. E, harç, vergiler, satış, iflas, konkordato, e, icra dairelerinin etkinliğinin artırılması projesi e, gibi. Bunun dışında iflasa ilişkin iki tane ayrı, konkordatoya ilişkin bir tane, rehnin paraya çevrilmesi yoluyla takip ve özel takip türleri, bunlara ilişkin e, normal e, iki hafta önce çıkan haciz ve hacize iştirak e, gibi e, kitaplarımız ve gelecek e, ay içerisinde beş adet daha ayrı e, kitaplarımız buluşacak. Özellikle stajyer avukatın el kitabı yakında çıkacak. İcra müdürünün el kitabı dediğimiz e, kapsamlı, geniş, icra iflas hukukunun e, en derin e, konularını en püf noktalarıyla e, iki bin üçten itibaren e, tüm Yargıtay'ın verdiği kararları da baz alınarak Yargıtay'ın yerleşik uygulaması, son uygulaması, karar düzeltmeye giden kararları. Dedik ki birinci olarak e, bir para alacağı olacak. Süresinde ödeme ya da icra emrine itiraz edilmeyecek. İtiraz ya da kabul e, kaldırılacak, iptal edilecek, takip kesinleşecek. Alacaklı borçunun malına hukuken el koyacak. İcra memuru ise parasal değer taşıyan mallarına haczedilecek. Özel kanunda haczedilmeyeceği belli olan eğer mal, hak ve alacakları var ise, bunlar haczedilemiyorsa, örneğin devlet malları, bunları da haczedemeyecek. Kesin haciz, borçlunun mal varlığını parasal değer taşıyan bölümünün takip konusu kesinleşmiş alacağı karşılayacak kısmını oluşturmakta. İcra memuru da buna e, el koyuyor. Kesin hacizin ne şekilde yapılacağı, haciz istemi, hacize başlama süresi, hacizi yapan memurun hakkı, yetkisi, hacizin etkisi, borçlu mallarının şeffaflığı, haczedilemeyen mal, hak ve e, alacakların hacize katılma, yani hacize iştirakın konuları e, daha da e, dediğim gibi önemli bir alandır. Özellikle haciz ve hacize iştirak e, kitabında bu konularda işledim son kitabımda. E, yeni çıkacak kitaplarımda da dediğim gibi yakında yeni yine e, kitaplar çıkacak. Orada da bunları e, belirteceğim. Şimdi niteliği gereği devredilemeyen mallar ve haklar, mesela devredilmedik için hacizleri mümkün olmayan haklar vardır. Bunları da e, dikkat etmekte fayda var. E, örnek olarak sükna hakkı, işte e, diğer irtifa hakları, e, ölünceye kadar bakma alacaklısının hakkı, kişiye sıkı sıkı olan bağlı haklar, yani T B K otuz kapsamındaki haklar, manevi tazminat talepleriyle dava edilmiş e, haklarla ilgili önceden manevi tazminatla ilgili haciz edilemiyordu, ancak Yargıtay bununla ilgili içtihat, e, yeni içtihatlarında on iki hukuk dairesine geçtikten sonra manevi tazminatında haciz edilebileceği e, yönünde kararlar vermeye başlamış. Kişiye bağlı e, E, bir intifa hakkı söz konusuysa, yasadan doğan şufa hakları, basılmış henüz şey alenileşmemiş eserler.